Araf'tan herkese merhabalar. Bu hafta Araf'ta benimlesiniz. Sosyal medyada çok çok görmeye başladığım bir haber konusunu konuşmak istiyorum. Bazı başlıklar görüyorum. Diyor ki işte 2026'da Avrupa'daki göçmenlik sistemi değişiyor mu? Ya da değişecek şeklinde bazı başlıklar var. Şimdi bu haberin özünde bahsedilen şey aslında 2024'ün Haziran ayında Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Konseyi'nden geçmiş olan Göç ve İltica Paktı'nı kastediyor aslında. Ki zaten bu yasa tasarısı da aslında 10 yıllardır ilk defa hani AB düzeyinde yapılmış bir reform şeklinde. Şimdi AB düzeyinde yapılmış bir reform dediğimiz zaman aslında neyi kastediyoruz? Belki bunu da açıklamakta fayda var. Şimdi AB'nin yönetim biçiminde hem siyasi hem demokratik bazı kanallar var. Siyasi kanatta oturan Avrupa Konseyi ki burada eşit temsilcilik söz konusu diğer devlet başkanlıkları tarafından. Bir yandan da parlamento var. Parlamentoda aslında nüfusa göre daha demokratik bir dağılımla belirlenmiş, temsiliyet sürecinden geçen ve oy sistemiyle çalışan bambaşka bir sistem. Şimdi bu iki sistemin de bir yasa tasarısını onaylamış olması demek aslında bunun ülkeler üstünde bir düzeyde onaylanmış ve yürürlüğe gireceği anlamına geliyor. Şimdi dediğim gibi 2024'te aslında onaylanıyor süreç ama tabii ki yasa tasarısının hazırlık süreci bahşediliyor ve diyorlar ki 2026'nın Haziran ayında artık uygulamaların başlaması gerekiyor gibi tasarlanıyor. Şimdi o yüzden de aylar geçtikçe bu tip haberler biraz daha artmaya başladı. O yüzden bu yasa tasarısının özünde ne var? Neden çıktı ve aslında Avrupa'da yaşayan Türkleri ne kadar etkiliyor ya da Avrupa'ya taşınmak isteyen Türkleri ya da irtica etmek isteyenleri nasıl etkiliyor kısmına bir küçük bakabiliriz diye düşündüm açıkçası. Biz zaten süreci Türkiye'de ya da Avrupa'daysak Avrupa'da gözlemledik. Yani 2015-2016 bandı Avrupa için çok önemli. Özellikle göç ve irtica konusunda Suriye krizinin patlak vermesi ve ardından işte çok büyük göçlerin dalga dalga yaşanmasıyla birlikte başlayan bir süreç. Tabii bu süreçte Avrupa'ya gelen düzensiz göç konusunda çok sıkıntı yaşadı Avrupa. Çünkü özellikle şunu gördü, hani özellikle bu sınır geçişleri ve uygulanan yasalarda çok fazla bir ortaklık yok ülkeler arasında.
Haliyle sınırdan geçen illegal mülteci ya da asylum seeker dediğimiz sığınmacıların bir ülkeden geçip diğer ülkeden geçememesi gibi şeyler söz konusu. Haliyle ortak bir sorumluluk paylaşımının olmadığına bir vurgu var aslında yasa tasarısında amaçlanan. Biraz daha bu kuralları daha uniform bir hale getirmek, böylece ülkelerin ortak sorumluluk almasını ve dışarıdan Avrupa'yı biraz daha korumak gibi bir özü var aslında. Hatta bazı makalelerde de şöyle söylüyor, diyor ki işte Avrupa bir bahçe ve bu bahçenin girişini korumalıyız şeklinde bazı yapılar var. Ve tabii bir yandan da şu anlama geliyor. Yani bu yasa tasarısının onanmış olması, konsey düzeyinde de onaylanmış olması demek devlet başkanlarının ve parlamentoların birebir bu yasa tasarısıyla bilahare haşır neşir olup bilahare bunları onaylamış olması demek. Peki 2026'da o zaman tam olarak ne değişecek? Hani sığınmacılara yönelik aslında çıkarılmış bir şey diyoruz. Bundan göçmenler ne kadar etkilenebilir? Biraz da bunu konuşalım. Şimdi birincisi ortak sınır tarama ve prosedürler dedikleri kısım. Şimdi diyorlar ki ben bir kişi illegal olarak Avusturya sınırından da girse, Fransa'nın kıyısından da girse aynı sisteme tabi olsun, bir veri paylaşımı olsun. Böylece de bu kişinin kimlik taramasını daha hızlı yapabilelim. Notlarıma da bakıyorum yanlış yönlendirmemek adına. Böylece de düzensiz girişleri yakalama ve prosedürel olarak başvuru sürecinin hızlanması gibi bir şey söz konusu. Bu da ne demek? 12 haftalık bir başvuru sürecinden bahsediyor. Diyor ki 12 haftada ben irtica başvurusu yapacak olanın şartlarını değerlendireceğim ve onun geri dönüp dönmeyeceğini hemen karar vereceğim. Şimdi tabii irtica edince bir hayat boyu aslında bir sistemin içerisinde beklemeniz gerekebiliyor. Yani çok karmaşık prosedürler bunlar. Şimdi 12 hafta kulağa güzel geliyor ama 12 haftaya indirmek demek aslında biraz da çok katmanlı hikayelerden gelen insanların başvurularının çok daha hızlı değerlendirilmesi demek. Bu da o belki aradaki bazı tehlikelerin ya da bazı o kişinin irticaya mecbur bırakan yönlerin tam değerlendirilememesi anlamına da geliyor. Çünkü 12 hafta çok kısa bir süre. Şimdi eski sistemde nasıl oluyordu? Bazılarının Dublin sistemi dediği bir sistemdi bu. Şimdi bir sığınmacı girdiği ülkeden irtica başvurusuna başvuruyordu ve ben onun irtica başvurusunu kabul ettiğim anda ülke olarak ondan sorumlu oluyordum. Bu da ne demek? Yunanistan, İspanya, İtalya gibi üçüncü dünya ülkelerine daha yakın ya denizden ya da işte karadan sınırı olan ülkelere daha fazla mültecinin gelmesi ve haliyle de sorumluluğun o ülkelerin üzerine çok fazla düşmesi demek oluyordu. Şimdi bu yasa tasarısıyla diyor ki ortak sisteme geçtiğimiz zaman sorumluluk herkesin üstünde olacak. Yani sadece bu ülkelerin üzerine kalmayacak. Bu da kuralın ortaklaşması, daha fazla sorumluluk, daha fazla finansal destek ve aynı kararların uygulaması demek. Şimdi üçüncü dünya ülkelerine komşuluktan ve girişlerden bahsediyoruz. Bu yasa tasarısının içerisinde bir de güvenli ülke menşeisi diye farklı bir kısım var. İşler biraz burada belki karışıyor. Çünkü çok spesifik olarak diyor ki bu yasa tasarısı bazı ülkelerin güvenli olup olmadığını biz daha önceden belirleyeceğiz ve bu ülkelerden gelen irtica başvurularını değerlendirirken bunların güvenli olmadığını en baştan kabul edip buna göre başvuruyu reddetme şansımız artıyor diyor. Şimdi işler belki burada karışacak çünkü çok problemli bir söylem olabilir hakikaten. Öncelikle daha önceden belirlenmiş birkaç ülke var reddedilebilecek ülkeler olarak geçen. Bangladeş, Kolombiya, Mısır, Kosovo, Hindistan, Morocco ve Tunus diye 7 ülkenin ki coğrafi olarak aslında çoğu da anlamlandırılabilecek ülkeler. Arada tabii birkaç istisna var ama bu ülkelerden gelenlerin başvuruları çok daha hızlı bir şekilde reddedilebiliyor. Bu ne demek uygulamada? Şimdi bu ülkeden gelen ve gerçekten müzdarip durumda olan bir kişiyseniz sizin hikayenizin çok daha basit bir kriter içerisinde değerlendirileceği ve çok adaletli olmayan belki bir sonuca ulaşılabileceği anlamına geliyor. Bir ikincisi de tabii böyle bir listenin olması bu listenin sabit olduğu anlamına gelmiyor. Çünkü yasa tasarısı diyor ki güvenliğine göre ülkenin bu liste belirlenebilir. Yani bu listenin içerisinde bugün olmayan bir ülke şartlar değiştiği zaman buna dahil edilebilir. Ve belki de hani yorumsal olarak en tehlikeli kısmı insanlık içeren bir uygulamanın, yani irtica ve birinin mülteci olması tamamıyla insani şartlar içerisinde belirlenen bir süreçken bunun böyle hızlı prosedürler içerisinde normalleşmesi, değerlendirilmesinin diğer yerlerden gelen irticalara da kaymayacağını düşünmek bence biraz naif olabilir. Çünkü bir ip bir yerden söküldüğü zaman devamı oradan her zaman gelir. Tarihsel olarak belki bunu çok daha net biliyoruz. O yüzden bu 7 ülkeden birinden olmaması bir ülkenin yarın olamayacağı anlamına gelmiyor. Ki zaten sadece dışarıdan değil içeriden de eleştiriler var takip ettiğim kadarıyla. Özellikle Fransız parlamentosundan parlamento üyesi Melissa Kamara olması gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. Onun yaptığı çok net eleştiriler var. Öncelikle diyor ki böyle bir uygulama 3. dünya ülkelerinden gelen insanları insanlık dışı muameleye maruz bırakabilir. Binlerce kişiyi tehlikeye atıyor bu yasa diyor. Bekleyip göreceğiz tabii ki böyle mi olacak. Ama bu yasa tasarısının içerisinde olan bir başka adım da biraz da bu kuşkuları şekillendiriyor diyelim. Return Hub denilen geri dönüş merkezleri dedikleri kısım. Şimdi bu aslında göç ve iltica paktının altında olan bir madde değil. Ama komplementeri olarak değerlendirilebilir. 2025'te gene AB Komisyonu'ndan bir yasa tasarısı olarak geçiyor. Şimdi diyor ki çok kısa sürede hemen 12 haftada reddedilip reddedilmeyeceğine karar verelim bu insanın ve onu başka bir üçüncü ülkede, Avrupa'da olmayan başka bir ülkede bekletelim ve oradan da geri dönüşünü gerçekleştirelim. Şimdi özünde tabii ki bu da çok problemli bir bakış açısı. Çünkü Avrupa hukukuna tabi olmayan farklı bir üçüncü toprakta gerçekleşen bir bekleme süreci bu. Bunun ne kadar insani olacağının garantisini Avrupa verebiliyor mu? Bu belki tartışılacak. Yani özünde iltica hakkı ne kadar kısıtlanıyor? Bununla birlikte bir ikincisi adil karar verme süreçleri ne kadar devam edebilecek? Bir üçüncüsü de insan haklarının korunması açısından bu return hub'lar ne anlama gelecek kısımları tartışılmaya müsait. Şimdi belki de Avrupa'da yaşayanlar için en önemli kısmı tabii ki ismi Göç ve İltica Paktı olarak geçtiği için bu Avrupa'da yaşayan göçmenleri ne kadar etkileyebilir, ne derece etkiler kısmı. Belki burada böyle kategoriyi ikiye ayırmak gerekir. Çünkü eğer siz de hani Avrupa'da yaşayan kanuni yönlerle gelmiş bir göçmenseniz, yani bir oturum izniniz var, dokümanlarınız tamam, statünüzde bir sıkıntı yok, çalışma izniniz var ve hayatınız devam ediyor. Şimdi bu bir kategori. İkincisi de irtica etmeyi düşünen ya da irtica ile gelmiş olanlar kısmı. Birinci kısım için doğrudan bir etki tabii ki yok. Çünkü kurallar bunlara ithafen değil. Ama dolaylı olarak bir etki olabilir mi? Çünkü her ne zaman iltica politikaları sıkılaşsa bir ülkede toplumda bununla birlikte bir refleks geliştirir mi? Ve o ülkelerden gelenlere ya da genel olarak göçmen ve sığınmacılara bakış açısında bir gerileme olur mu kısmı ki zaten hani Avrupa'da özellikle Batı Avrupa'daki gelişmelere biraz bakarsak göçmen karşıtlığının arttığına dair bir ayak izi bulmak mümkün. Haliyle hiçbir şekilde biz bundan etkilenmeyecek miyiz kısmı kısa vadede biz tabii ki etkilenmeyeceğiz. Uzun vadede toplum bunu nasıl alır, bunu nasıl kucaklar görülmeye muhtaç.
Ocak ayının sonunda bir yasa tasarısı çıktı İspanya üzerinde ve İspanya dedi ki ben 500 bin illegal iltica eden kişiyi legal sürecin içerisine entegre edeceğim. Bu çok güzel bir gelişme çünkü çok insancıl bir yaklaşım ki zaten konuştuk, İspanya aslında sorumluluğun üzerine çok fazla düştüğü ülkelerden bir tanesi ama gene de insani olarak bir entegritesini koruyabilen bir ülke ve bu yasa tasarısının ötesine gitmeden önce belki de bekleme sürecinde olanları bu kapsamdan muaf tutmak demeyelim ama oraya kalmasın diye belki de hemen hızlandırıp onları legalleştirmeye çalışıyor olabilir. Çok insani bir bakış açısı. Takdirle İspanya'yı izliyorum. Her uluslararası arenada olduğu gibi çok doğru kararlar verebiliyorlar. Ama bu ne kadar diğer ülkelere yayılabilecek kadar realistik, bunu biraz tartışmak gerekir. Çünkü dediğim gibi siyasi gelişmelere baktığımız zaman aslında ırkçılık bazı söylemlerin biraz gelişmekte olduğunu da görüyoruz. Eğer düzensiz giriş ya da iltica düşünüyorsanız ya da böyle bir sürecin içerisindeyseniz evet gerçekten o zaman etkiliyor bu süreçte olan Türkleri. Çünkü artık biraz daha kanıt bazlı olarak başvuru yapılabilecek. Bu ne demek? Benim için bir hayat tehlikesi var Türkiye'de demek bir etmen değil. Çünkü sizden çok net kanıt belgeler isteyecek. Her ne kadar bu 7 ülkenin içerisinde olmasa da Türkiye, sistem artık bunu isteyeceği için daha net hikayeler, daha net kanıtlar, daha somut bir tehlike ile irticaya başvurma söz konusu olacak gibi gözüküyor. Bir de belki de tabii hani direktman bunun altında değerlendirilemez ama benim Fransa'dan mesela takip ettiğim bazı irtica ile alakalı haberler oldu. Özellikle son geçtiğimiz 2-3 ayda çok fazla davanın sonuçlanmaya başlaması gibi bir şey söz konusu gözlemlediğim kadarıyla, istatistiksel olarak bilmesem de. Ve genelde şöyle şeyler oluyor Fransa özelinde, atıyorum işte bir Türk ve irtica etmiş, burada evlenmiş bir vatandaşla ama işte biliyorsunuz irticanın en büyük, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, bir irtica kabul edilip mülteci statüsüne geçtikten sonra bir insanın geriye döndürülmesinin en büyük etmeni toplum içerisinde bir suç işlemiş olunmasıdır. Toplumu zedeleyecek bir suça karışmış olmasıdır. Bir takım toplumun huzurunu bozacak başka adi suçlarda bu kapsamda kişiyi sınır dışı etmekte geçerli bir sebep olabiliyor. İşte valilik diyor ki ben toplum içinde bu Türk'ün davranışlarından hoşlanmıyorum, deport olması gerekiyor. Ve bakanlık bazen şuna bakabiliyor o zaman, diyor ki Evet, hani bu kişi deport edilebilir ama ortada bir çocuk var ve bu çocuğun üstün yararı için bu kişinin ailesiyle birlikte kalması daha olası bir etmendir deme oranı çok fazlaydı eskiden şimdiye göre. Şimdi olan şey biraz daha şuraya kayıyor. Diyor ki evet ama toplum içerisinde bunu şey yapabilmiş, kuralları uygulamamış ve bunun üstüne de zaten Türkiye'deki bağları fazlasıyla kuvvetli. Şimdi bu çok önemli bir vurgu. Aşağı yukarı her gördüğüm haberde bunu görüyorum. Diyor ki Türkiye'deki aile bağları ve Türkiye'ye bağları Fransa bağlarından daha kuvvetli. Orada annesinin babasının bile olması o kişinin orada bir bağı olduğunu, haliyle buraya mecbur olmadığı gibi bir izlenime sebep olabiliyor. Bir de tabii bu göç ve iltica paktının içerisindeki bu data sistemi ve ortak düzenlemeler dediği şeyde de şu var. Mesela siz bir yerden deport ediliyorsanız, ki bu konuda göçmen de olabilirsiniz, illa irticayla gelmiş olmanız gerekmiyor. Diyor ki bir yerden deport ediliyorsa diğer yerlerden de otomatik olarak deport edilmesi gerekiyor. Yani ben sadece Polonya'dan deport aldım ya da işte Avusturya'dan deport aldım olmuyor. Bu da vize süreçlerini çok sıkıntıya sokabilecek bir süreç. Yani hani biraz etkiye tepkiyle gelişeceği için bu politikalar ve uygulamalar zaman içerisinde şuna evrilmesi mümkün mü? Evet, hani bu ülkeden gelenler de artık çok fazla güven teşkil etmiyor. O ülkeden gelen vize başvurularını da ben bu gözle değerlendirebilir miyim? Evet, olabilir. Yani 10 sene içerisinde olabilir. Belki bir sene içerisinde olmasa da 10 sene içerisinde olabilir. Şimdi moral bozmak tabii ki bir isteğim değil bu bölümü yapma amacıyla. Sadece çok fazla dezenformasyon gördüğüm için hem kendim anlamak için özellikle bu bölümü oturup çekmek istedim ki hani araştırma yapabileyim neymiş işin aslı diye. Bir ikincisi de tabii hani dünya genelindeki göçmen karşıtı politikaların biraz yükselmesi beni şahsen kendi kişilik yapım itibariyle biraz endişelendiren bir süreç. Hiç Amerika işine girmedim. O konunun çok daha komplike olduğunu düşünüyorum. Hepiniz de takip ediyorsunuz zaten. Ama bütün bu işte okyanusun öbür tarafında hem okyanusun bu tarafında göçmen karşıtı, iltica ve düzensiz göçe karşı olan politikaların çok daha sağ merkezinde gidiyor olması aslında biraz bir indikatör de. Yani evet, hani moralimizi bozmak istemiyoruz ama Bütün bu örüntüler aslında bize biraz da göçmen karşıtlığının sistematik olarak da devam edebileceğine dair bir işaret veriyor. Biz ne yapabiliriz? Ya ben kendi adıma ne yapabilirim? Tabii ki hani yaşadığımız yerlerde hepimiz düzene, kamu düzenine, belgelerimize, vergilerimize, her şeye tabii ki dikkat ediyoruz. Buna dikkat etmeye devam etmekte tabii ki bir fayda var. Onun dışında belki hani zaten hepimiz bence kendi çevremiz içerisinde bir kültür elçisi gibiyiz Türkler olarak. Bunu istemsiz yapıyoruz. Doğamızda var galiba. Yani bizimle arkadaş olup Türkiye'nin tarihini, kültürel farklılıklarını ya da ne bileyim nüansları bilmeyen bir yabancı olacağını düşünmüyorum ben ama bu ve bunun gibi kültürel faaliyetleri ve takriben onu takip edebilecek lobi faaliyetlerinin ne kadar kıymetli olduğunu da gösteriyor. Biz çok çok şunu konuştuk bölümlerde. Hani biz yurt dışında yaşayan Türkler rin dertlerini <laughs> kim dile getiriyor? Getiriliyor mu? Getirilmiyor mu? Tartışmaya çok açık. Ama bunu başka bir devletten beklemek bir pasiflik teşkil ediyor. Yani bu kadar değişen dünyanın içerisinde evet yani Türk hükümeti bununla ilgili ne yapıyor, ne gibi lobi faaliyetleri yapıyor gibi oturup sonsuza kadar düşünüp eleştirebiliriz. Ama günün sonunda bütün bunlardan etkilenebilecek olan biz ve bizim çocuklarımızsa o zaman bence bu konuda bilgili olup toplum görüşünü etkilemeye çalışmakta en azından kendi çevremizde bile olsa pasif kalmamakta faydalı olduğunu düşünüyorum ben ki keza Türkiye'den gelen kitlenin hiç de pasif bir kitle olmadığının da farkındayım. Ve o yüzden bunu gündeme getirmek istedim. Sizin eklemek istediğiniz, düzeltmek istediğiniz bilgiler varsa mutlaka yazın. Yanlış aktardığım bir şey varsa mutlaka videonun altında düzeltmeye ben de özen gösteririm. Onun dışında bu konuyla ilgili duymak istediğiniz bir konuysa bu ve daha fazla konuşmak isterseniz onu da mutlaka bana Instagram'dan ya da buradan mutlaka iletebilirsiniz. Spotify yorumlarına yazabilirsiniz. Eğer bu ve bunun gibi bölümleri daha çok görmek istiyorsanız bunları da yapabiliriz. Çok teşekkür ediyorum vaktinizi ayırdığınız için. Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.